Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizimiz olan Yalı Çapkını dizisinden yepyeni özel ve görüntüler getirdim.
Samurai sword on my back.
Yepyeni fotolar, kareleri sizler için paylaşmaya devam ediyorum.
You don't know how to act.
Umarım sizler de paylaştığım fotoları beğeniyorsunuzdur.
Maybe you should relax.
Eğer sizler de Yalı Çapkını dizisi için yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanızsa kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Maybe you should relapse. Just kidding.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.